Merhaba değerli arkadaşlar. iki bin yirmi M S Ü sınavını geride bıraktık. Biyoloji sorularını çözeceğiz. Umarım hepiniz istediğiniz yerlere gelirsiniz. İstediğiniz bir şekilde sınav geçirmişsinizdir. Y K S'ye girecek olanlar da, T Y T, A Y T oturumlarına girecek olanlara da şimdiden başarılar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. İlk sorumuza başlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bitki hücresindeki kloroplast ve mitokondrinin ortak özelliklerinden biri değildir? A T P sentezinin kemiozmosis ile gerçekleşmesi, enerji dönüşümünde görev almaları, kendilerine özgü ribozomların olması, kendilerine özgü D N A'ların olması, A T P üretiminin oksidatif fosforilasyon ile gerçekleşmesi. Şimdi baktığımızda bizim kloroplast ve mitokondri için ne diyorduk? Kendilerine ait D N A, R N A, ribozomları vardır diyorduk değil mi? O zaman e, C ve D şıklarını eliyorum. Enerji dönüşümlerinde görev almaları. E, tabii ki bunlar fotofosforilasyon olayları, E T S e, elemanları bulunduruyorlar. A T P sentezinde görev alan enerji santralleri diye hatta geçiyordu. A T P sentezinin kemiozmosis ile gerçekleşmesi. Bu da ne demektir? Bunlar çift zarlı organellerimiz biliyorsunuz. Organeller kloroplast ve mitokondri. E, hücre içerisinde hücrenin e, iç zarı ve dış zarı var. Değil mi? İki çift zarlı organeller. Hidrojenler E T S elemanları tarafından taşınıyor ve A T P sentaz enzimi sayesinde hidrojen derişimi farkına bağlı olarak A T P sentezi gerçekleşiyor. Belki ilk defa duymuş olanlarınız vardır bu kavramı, kemiozmosis kavramını, ama A T P e, sentezinin kemiozmosis ile gerçekleşmesi hem kloroplast hem mitokondride ortaktır. E şıkkına dikkatinizi çekmek istiyorum. Oksidatif fosforilasyon ile gerçekleşmesi diyor A T P üretiminin. Kloroplastta ne ile gerçekleşiyor arkadaşlar? Foto fosforilasyon ile gerçekleşiyor. Mitokondride ne ile gerçekleşiyordu? Hem oksidatif fosforilasyonla, E T S son aşaması oksidatif fosforilasyonla, hem de arkadaşlarım <clears throat> ne ile gerçekleşiyordu? Substrat düzeyde fosforilasyonla. Bunu da Krebs evresinde görebiliyorduk. Dolayısıyla cevabımız ne geliyor? Edirne geliyor. İkinci soru, disakkaritlerin özellikleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Disakkarit ne demekti? İki tane monosakkaritin bir araya gelmesiyle disakkarit oluşuyor. Peki Hemen A şıkkında zaten cevabımız. Disakkaritler polisakkaritlerin monomerleri miydi? Hayır. Kimdi polisakkaritlerin monomeri? E monosakkaritlerde. Cevabımız Adana. Diğer şıklara da bakalım. Şuraya ben yazdım öncesinde. Glikoz artı glikoza maltoz, yani bir disakkarit elde ediyorduk. Glikoz artı fruktoz sükroz, glikoz artı galaktoz laktoz disakkaritlerini elde ediyorduk. Bu sırada ne açığa çıkıyordu arkadaşlarım? Su açığa çıkıyordu. Ne demiş bana? Disakkarit e, oluşurken monomerlerin birbirinin aynısı olması zorunlu değildir diyor. E doğru. Bakıyoruz glikoz glikoz aynı monomerler birleşerek bir disakkarit elde etmişim ama glikoz, fruktoz, glikoz, galaktoz ile de farklı farklı monomerler birleşerek farklı disakkaritleri elde edebiliyorum. Dolayısıyla aynı monomerlerin birleşerek tek bir disakkarit elde etmek zorunda değilim. Bir disakkaritin oluşması sırasında su molekülü açığa çıkar. Evet, hepsinde su molekülü açığa çıkar. Arasındaki glikozidik bağ sayısı kadar. Zaten diğer şıklarda da bunu söylüyor. Su kullanılarak yapı birimlerine ayrılmasına hidroliz diyoruz. Evet, şunları tekrardan su kullanarak ayırırsam bunların monosakkaritlerini elde etmiş olurum. Bu olaya da hidroliz reaksiyonu diyoruz. Disakkaritlerin hidrolizi sırasında iki molekül arasında glikozidik bağ yıkılır. Şurada glikoz artı gliko, glikoz, glikoz artı fruktoz ve glikoz artı galaktoz diyoruz ya. Buradaki artı işaretleri aslında aralarındaki glikozidik bağı ifade, ifade ediyor arkadaşlarım. Cevabımız Adana. Soru üç. Virüsler. Zaten gündem gereği virüsleri bekliyorduk. Ama e, Y K S'de ama M S Ü'de M S Ü'de denk geldi. Virüslerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Biz virüsleri canlı olarak kabul ediyor muyduk arkadaşlar? Hayır, değil mi? O zaman hemen gözüm B şıkkını arıyor. Metabolik aktiviteleri sayesinde A T P üretirler diyor. A T P üretemezler ki. Yapılarında D N A veya R N A'dan birini bulundururlar. Evet, ikisini aynı anda değil ama ya D R, ya D N A'yı ya da R N A'yı ayrı ayrı bulunabilir, bulundurabiliyorlardı. Zorunlu hücre içi parazittirler. Evet, konakçının içerisine giriyorlar bunlar. Konakçının enzimini, A T P'sini, her şeyinden yararlanarak kendi D N A'larını veya R N A'larını, yani kalıtım materyallerini ne yapıyorlardı? Ürettiriyorlardı. Dolayısıyla zorunlu hücre içi parazittirler. Mutasyona uğra- uğrayabilirler mi? Tabii ki uğrarlar. Çünkü kalıtsal materyale sahiptir. Cevabımız Bursa. Devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz ile. <clears throat> Bu da güzel bir soru olmuş. Ökaryotik bir hücrede mitotik faza kadar geçen evrede aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Protein sentezi, çekirdeğin kaybolması, D N A'nın eşlemesi, A T P sentezi, sitoplazmik organellerin çoğalması. <clears throat> Şimdi arkadaşlar D N A kendini eşleyecek değil mi?
Hangi evrede? İnterfaz evresinde. Bu evrede neler var? G bir, S ve G iki evreleri mevcuttu değil mi? Hücre mitotik faza hazırlanıyordu. yüzde doksanı, yüzde doksanı ne oluşturuyordu hücre bölünmesinin interfaz evresi? Geriye kalan yüzde onluk kısmı ise mitotik fazı oluşturuyordu. Peki neler oluyordu bu interfaz evresinde? Protein sentezi oluyor muydu? Oluyordu çünkü hücre bölünecek. Kendini çoğaltması lazım. Şunu sona bırakıyorum B şıkkını. D N A'nın kendini eşlemesi hangi fazda gerçekleşiyordu? S fazında gerçekleşiyordu. A T P sentezi. Tabii ki bunların hepsi e, gerekli çünkü hücre bölünecek bir hazırlık evresi. Zaten interfazın da mantığı bu değil miydi? Mitozi, mitotik evreye hazırlık evresi. Sitoplazmik organellerinin çoğalması. Mesela ribozomunu çoğalt, çoğaltmayacak mı bu hücre? Çoğaltacak çünkü A T P sentezliyor. Bir e, hazırlık evresinde dolayısıyla protein sentezi, D N A'nın eşlenmesi, A T P sentezi ve organellerinin çoğaltması, çoğaltılması tabii ki interfazın e, içeriğinde olan durumlar. Ama çekirdeğinin kaybolması dediği aslında mitotik fazın, hatta mitotik fazında profazını ifade ediyor değil mi arkadaşlar? Profazda çünkü çekirdek kayboluyor. Evet, geldik beşinci sorumuza arkadaşlar. Renk körlüğü X kromozomu üzerinde çekinik allel ile kalıtılan bir hastalıktır. Annesi renk körü olan bir erkek ile babası renk körü olan sağlıklı bir kadının evliliğinden doğabilecek çocuklarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş sorumuz. Annesi renk körü olan bir erkek ile diyor. Şimdi annesi renk körü olan bir erkek bu X kromozomu üzerinde çekinik taşınan bir allel olduğu için bu X kromozomunu annesinden alacak değil mi? Babasından Y kromozomunu alacak. Dolayısıyla bu birey hasta bir erkek bireydir. Babası renk körü olan sağlıklı bir kadının evliliğinden diyor. Babası renk körü ise X kromozomunun e, bu birey birini annesinden diğerini babasından alacak. Ama ne diyor? Sağlıklı bir kadının dediği için bu birey taşıyıcı, renk körü bakımından taşıyıcı bir bireydir. Bu ikisinin çaprazlanması sonucunda e, bu genleri elde ediyoruz. Şu şekilde çaprazlıyorduk. Gösterelim. X küçük R, X büyük R yazdık buraya. X küçük R, X küçük R, o da bu gen. Y ile X büyük R'yi çaprazlarsam bu, bunu elde ederim. X küçük R ile de Y'yi çaprazlıyorum. Bu Genotipte canlıları elde ettim değil mi? Sorum ne diyor bana? Erkek çocuklarının tamamı renk körü olur diyor. Bakıyorum erkek çocuklarının tamamı renk körü değil ki. Sağlıklı bireyim de var benim. Bu gitti. Kız çocuklarının tamamı sağlıklı olur. Kız çocuklarının da e, tamamı sağlıklı değil. E, hasta bireyim de var. Erkek çocuklarının tamamı sağlıklı olur. Erkek çocuklarının hasta bireyi de var. Kız ve erkek çocukların renk körü olma olasılığı aynıdır demiş. Bakıyorum. yüzde elli yüzde elli değil mi? Kızların arasında renk körü olma olasılığı yüzde elli, erkeklerin arasında da renk körü olma olasılığı yüzde elli olduğu için bu doğru bir seçenek oluyor bizim için arkadaşlar. D şıkkı. E şıkkına da bakalım. Kız çocuklarının tamamı renk körü olur diyor. Kız çocuklarının taşıyıcı ama bunu genotipinde, fenotipinde göstermeyen elemanı da var. Dolayısıyla tamamı renk körü değil. Sadece yüzde ellisi renk körü. Güzel bir kalıtım sorusu arkadaşlar. Çok zor değil ama şunu başta yazarsanız e, soruyu çözdürür size. Soru altı. Bu gerçekten çok basit. Artık bunu yani yapamayan yoktur diye ümit ediyorum. Çünkü çok temel bir konunun sorusu: doğada aşağıdaki olaylardan hangisi atmosfere karbondioksit salınımına neden olmaz? Hemen gidiyorum. Fotosentezi işaretliyorum. Niye? E, karbondioksit suyla birleşiyordu. Işık enerjisiyle besin artı oksijene dönüşüyordu değil mi? Ben bu sırada atmosfere karbondioksit verdim mi? Hayır. Bilakis atmosferdeki karbondioksiti bağladım reaksiyona ve oksijen ürettim. Diğer reaksiyonların tamamında fosil yakıtların üretilmesinde, yakılmasında tabii ki kömürü, işte e, diğer fosil yakıtları, doğalgazı yakarsan ne olur? Atmosfere karbondioksit verirsin. Hücre solunumunda tabii ki ne yapacaksın? Oksijeni alacaksın, karbondioksit vereceksin. Bunun tam tersini düşün. Kireç taşlarının suda çözülmesi, kalsiyum karbonatın yine suda çözülmesiyle atmosfere kalsiyum verilecek. Ayrıştırıcıların organik moleküller, inorganik moleküllere parçalanması sonucu yine atmosfere karbondioksiti vereceğiz arkadaşlar. M S Ü sınavı iki bin yirmi M S Ü sınavının sorularını çözdük. Umarım istediğiniz gibi geçmiştir diyorum tekrardan sınavınız ve önünüzdeki diğer sınavlar için Y K S, T Y T ve A Y T oturumları için hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın, hoşça kalın değerli arkadaşlar.